Hepinize merhaba film sever arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni Disney filmi Cruella'yı spoilersız bir şekilde konuşacağım. Film şu an Disney Plus'ta yayınlandı. Ama maalesef Disney Plus Türkiye'ye hala gelmedi. Film çocukluğumuzun eski dizilerinden yüz bir Dalmaçyalı çizgi filmindeki Cruella de Vil karakterinin orijin hikayesini bizlere anlatıyor. Disney daha önce de kötü karakterlerini başrol olarak Malefiz gibi filmlerle bizlere sunmuştu. Bu formülün başka bir sonucu da Cruella filmi olmuş. Filmin konusu çocukluktan beri modacı olmak isteyen Estella, kendi yaşıtındaki çocuklardan oldukça farklıdır. Bir gün Estella annesinin ölümüyle farklı bir hayata başlar. Fakat Estella'nın içindeki moda tutkusu bitmez. Daha sonra Estella'yı Cruella olarak Londra'da hem ünlü bir modacı olmaya çalışmasını hem de intikamını almaya çalışmasını izliyoruz. Film oldukça eğlenceli bir tona sahip. Emma Stone, Cruella karakteriyle adeta bütünleşmiş ve rolü harika oynamasıyla ortaya iyi bir film çıkmış. Cruella'yı izlerken aklınıza Harley Quinn karakteri gelebilir. Diğer karakterler de oldukça iyiydiler. Baroness karakterinin motivasyonu iyiydi. Jasper ve Horace karakterleri oldukça komiktiler. Özellikle kıyafet ve kostümler anlamında film harika. Görkemli ve eğlenceli kıyafetler görüyoruz. En iyi kostüm tasarımı Oscar'ını büyük ihtimalle Cruella kazanacak. Ben filmi beğendim ve filmi izlerken eğlendim. İyi oyunculuklar, iyi senaryo, harika kostümlerle görkemli bir film izlemek isterseniz bu filmi size öneriyorum. Filme olan notum on üzerinden sekiz buçuk. Eğer videomu sevdiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.